Değerli futbol severler, Mahalla Terya, Mahalla Kudya'nın karşılaşması gerçekten heyecan ve de doruk bir karşılaşma. Mahalla Terya 1 Melle Nuri 2 Halike Kasım 3 Ferido 4 Haseke Çelebi 5 Haseke Reşi 6 Tahiro 7 Adahmani Mudi 8 Şerife Mala Emino 9 Şehke Yusuf 10 Hacı Abdo ve 11 Halef. Mahalla Kudya 1 Azadike Maho 2 Khero 3 Hamezeki 4 Şerife Mala Hamede 5 Salih 6 Hamed Ke Abke 7 Ferhan Ke Bala Davud 8 Baki Ke 9 Hamdino 10 Kazım ve 11 Hamede Khalo. Maçın hakemi Şehke Karo düdüğünü çalıyor ve maça başlayan taraf Mahalla Terya oluyor değerli futbol severler. Mahalla Terya sol tarafta alan futbolcu Halike Kasım döndü tarafa baktı. Ferido'ya verdi. Ferido'dan araya Hamed Şerife Mala Hamed'e girdi. Sol tarafta Ferhan Ke Bala Davut, Ferhan Ke Davut ceza sahasına girmeden mükemmel vurdu. Melle Nuri adeta uçarak topu kontrol etti. Yanındaki Halike Kasım'a verdi. Halike Kasım'dan sol tarafta Tahir döndü. Etrafa baktı. Birinci çalımda başarılı. İkinci çalımda Halef'e verdi. Halef'ten sol tarafta Hacı Abdü Sakalıyla topu yere indirdi. Araya Hamed Zeki girdi. Hamed Zeki sol tarafta Hamed Ke Abdi'ye verdi. Hamed Ke Abdi'ye döndü etrafa baktı. Birinci çalımda başarılı. İkinci çalımda Hayro'ya verdi. Hayro döndü etrafa baktı. Orta ceza sahasında Abdurrahman Mudi kafayla karşılıyor topu. Kornere çalıyor. Mahalla Terya'dan durum 0-0 eşitlik devam ederken evet değerli futbol severler, sol tarafta maçın hakemi Şehke Garo serbest vuruşunu Mahalla Kudiye'ye verdi. Hamezeki'ye yapılan harekete faul, topun arkasında Hamed Ke Abdi. Gerçekten Hamed Ke Abdi toplara sert vuran bir isim. Hamed Ke Abdi Mahalla Terya 9 metre 15 santim baraj kuruldu. Hamed Ke Abdi topun arkasına geliyor. Melle Nuri kalesinde dikkatli. Maçın hakemi Şehke Garo düdüğünü çalıyor. Başa bak. Orta ceza sahasında Hamed Ke Abdi vuracak gibi yaptı. Vurmadı, ortası yaptı. Araya Haseke Çelebi girdi. Haseke Çelebi sol tarafta Ferido göbeğiyle topu yere indirirken Hacı Abdo sakalıyla topu kontrol etti. Sol tarafta Halef döndü etrafa baktı. Orta ceza sahasında arka tarafta gol da Hacı Abdo ceza sahasına girmeden kaleci Ezedike Muho uçarak kontrol ediyor ve topu taça ölüyor. Değerli futbol severler, Mahalla Terya, Mahalla Kudya adeta Dinamo Zagreb, Dinamo Bükreş maçına benziyor. Heyecan dorukta ceza sahasına giren Hamezeki sol tarafta Hayro bak. Alan ceza sahasına girmeden Hamezeki kontrol etti. Hayro'ya verdi. Hayro'dan sol tarafa Hamede Kallo, Hamede Kallo'dan sol tarafa Ferhan Kemal'e Davut orta ceza sahasında Şerife Mal Hamede Kallo kaç kaç gol mesela Melle Nuri yere düşürüyor ve penaltı. İnanılmaz bir olay. Ceza sahasına girerken tam vuracaktı, vurmadı. Maçın hakemi penaltı dedi. Topun arkasında kim var? Topun arkasında Hayro var. Değerli futbol severler, Melle Nuri kalesine dikkatli. Hayro ceza sahasında mükemmel vuruyor ve topalarda gol. Mahalla Terya 1-0 mağlup durumda değerli futbol severler. Maç size sevgiyle, saygıyla sizlere selamlıyorum. Bayanların kadrosunu ilerleyen haftalarda sizinle gerçekten diyalog.